Sevgili seyirciler, yanımda GP Garage My Team'in genç pilotu KAAN POLATOĞLU var. KAAN POLATOĞLU gerçekten yetenekli bir arkadaşımız. Bu sene tırmanmayla başladı. C2 ile yarışıyor. Çok da iyi zamanlar çıkartmaya başladı. 2025'te çok daha iyi olacak. Onu biliyoruz, konuşacağız. Kendisi de aynı zamanda GP Garage My Team takım direktörü Süheyl Polatoğlu'nun oğlu. Senin duygularını almak isterim. Bu sene tırmanma yaptın, tecrübe edindin. Nasıldı? Önümüzdeki sezon neler olacak?
Öncelikle ilk yarışlarım tırmanmayla başladığı için gerçekten çok zorlayıcı bir süreç vardı önümde.
Evet.
Ancak 2025 için de çalışmalarımız hala devam etmektedir.
Çok güzel.
2025'te de Allah tabii ki de kısmet ederse ve havalar da tabii ki de güzel olursa komple tırmanma sezonu yapmak istiyorum.
Çok güzel.
Elbette C2 ile değil, yeni arabayla.
Ne olacak? Var mı, belli mi?
Birkaç tane opsiyonu var ama tabii ki de o şimdilik bizde kalsın.
Renault RS Mares olabilir mi acaba?
Renault Clio Rally 5 olabilir, 208 R2 olabilir.
Of, çok güzel. Her ikisi de güzel abi.
Evet.
Evet.
Başlangıç için gayet ideal arabalar.
Peki sonrasında ne olacak? Kariyerine rally ile devam etmek ister misin? Ya da pist, ne düşünüyorsun? Ya takım hep rally olduğu için rally olur diye düşünüyorum. Gönlünde ne yatıyor?
Ya küçüklükten beri hayalim olan babamın yolundan gidip ralliye katılmak çok isterim.
Evet.
Ancak ne yazık ki toprak etaplarla çok aram iyi değildir. Gerçi daha doğrusu zeminle aram çok iyi değildir.
Evet.
Tırmanmaya daha çok bir bağlanmış durumdayım, daha çok sevmiş durumdayım. Hem kısa sürdüğü için hem de daha zevkli olduğu için.
Doğru. Daha keyifli. Festival havasında da geçiyor, değil mi?
Evet. O yüzden de herhalde tırmanmayla devam ederim diye düşünüyorum bir farklılık olarak.